Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Roblox'ta eğlenceli bir oyundayız arkadaşlar. Bu oyunumuzda tamirci oluyoruz, arabaları yıkıyoruz, arabaları boyuyoruz. Aklınıza ne gelirse her şeyi biz yapıyoruz arkadaşlar. Harika bir oyun. Oyunumuza başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve hemen oyunumuza başlayalım. Nay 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 nay. Oo, elime bir araba geldi. Arabada bayağı tamir işleri var. Hemen temizlik işlerine başlayayım. Futu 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 futu. Hop, temizliği yaptık. Hemen astar boya işine başladım bile. Yarın bir iş yapacağız arkadaşlar. Bu araba başkasına gitmiş. Kötü yapmışlar, biz güzelleştireceğiz. Hop. Gördüğünüz gibi renk uyumunu bile hallettik. Bizden iş kaçmaz arkadaşlar. Şakır şakır. Çiçek gibi oldu arkadaşlar, çiçek. Hemen bu arabayı teslim edelim diyecektim ama kapısı yok. Gidip hemen bir kapı almam lazım. Ustam bir kapı verir misin? Tamam, hemen veriyorum kapıyı. Hemen kapıyı kaptık arkadaşlar. Müşterimizi kapısız gönderemeyiz değil mi? İşte bu. Ama boyamaya devam edeceğiz tabii ki. Hop. Hemen şıkır şıkır. Oh. Şöyle bir bakalım eksiğimiz var mı? Yok. Fazla para kazanamadım bundan ama neyse. Müşteri memnuniyeti her zaman önemlidir arkadaşlar. Hemen gönderelim bunu. Ve paramızı alalım. Evet, paralar geldi. Vay! Burada bir araba geldi. Bayağı eksiği var. Yavayimo Ahmet'in arabası burada kardeşim. Araban çok kötü. Bakım yapacağız. Bir temizlik yapalım ki ortaya çıksın hatalar. Hop. Bir de şu camı silelim. Kaputta biraz bir şeyler var. Arka camı da temizleyelim. Oo, süper. Her şey süper. Hemen astar boyaya geçiyoruz arkadaşlar. Hop. Şöyle bir bakayım. Oho, süper. Siyah renk yapmaya karar verdik arabamızı. Hop. Şuraya bakın ya. Araba ışıl ışıl oldu. Eksiğimiz var mı?
Evet Ahmet kardeşimiz. Arabanız harika oldu. Çok para isteyeceğim sizden ama. <laughs> Şöyle bana bir kaç para istesek acaba? Şöyle bir 40 bin lira ver Ahmet kardeşim. Anca bu iş bu ne olur yani. O da senin hatırın için. Arabasını ışıl ışıl yaptık yani. Hemen Ahmet kardeşimizi de yolcu edelim. Lay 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 lay. Oo, yeni bir müşteri. <laughs> Arabası haşat olmuş. Kimin bu? Han kanalın mı? Oo kardeşim. Arabayı ne yaptın böyle ya? Hurdaya çıkmış ama. Tamir ederiz biz bunu, merak etme. Hemen başlıyoruz. Önce ne yapalım? Hurdaları bir sökelim. Hop. Her şeyi söküyoruz arkadaşlar. Bayağı eski, çürümüş her şey. Arabada hiçbir şey kalmamış. Bayağı masrafı var Han Kanal bunun. Bayağı paranı alacağım. <laughs> Harika. Evet. Şunları da çıkaralım. Ondan sonra pas temizliğine başlıyoruz arkadaşlar. Motor sağlammış ama. Karavanla gezintiye çıkacağı benziyor bizim Han Kanal. Vay. Biz de götürürsün artık. Nasıl olsa evin falan var sırtında, bak ne güzel. Dünya turuna çıkarız seninle. O Jale kardeşim, yardım etsene, nereye gittin? Ne, servis mi açtın? Vay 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 vay. Bizim ortak gitmiş arkadaşlar. Yeni bir servis açmış, onu diyor. <laughs> Gidip bir bakalım bakalım. Gidelim kardeşim, nerede yerin? Servise bak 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 bak. Büyük büyük yerler açmış. Bravo sana. Ne hızlılık bu böyle. Belki ben de bir gün açarım öyle bir yer. <laughs> Kolay gelsin kardeşim sana o zaman. Ortaklık bitti. Biz işimize bakalım arkadaşlar. Oo, hala paslar var görünüyor. Onları alacağız. Hakan arabanı var ya, süper yapacağım, süper. Hiç merak etme. Her şeyi ışıl ışıl yaptık. Astarımızı bitirdik gibi. Şöyle bir bakalım. Şurada bir yerler görüyoruz lekeli. Evet, onları da hallettik. Şimdi bunlara lastik lazım. Bayağı lastik ihtiyacımız var. 4 burada. 5, 6. Oo, 6 tane lastik alacağım. Hemen 6 lastiğimizi kapalım arkadaşlar.
Lastikleri kaptık. Hemen takma işlemize başlıyoruz. Oo, süper. Bunu da takalım. Oo, bir de yedeğimiz varmış. Hemen gideyim bir de yedek alayım. Lastik patlarsa yedek olarak lazım arkadaşlar. Evet, arabamız boyama aşamasına geldi. Ondan önce kapılarımız var. Hemen iki tane kapı kapacağız. Pardon, üç tane. Üç kapı eksiği var. Bayağı masraflı. Üç tane kapımızı da kaptık. Hemen kapıları takalım. Lay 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 lay. Aha, bir kapı daha varmış. Nasıl görmedim ben onu? Masraf artıyor kankacığım. Evet. Bütün işlemler tamam. Hemen diğer işlemlere başlayalım. Hop. Tekrar bir gözden geçiriyoruz. Süper. Boya işlemine başlayalım. Acaba hangi rengi seçsek? Bence bu. Şöyle. Oo, karavanda eksiklerimiz var. Nasıl görmedim ben onları? Hemen onları da halletmem lazım. Hop. Üst tavanda eksiğimiz vardı arkadaşlar. Onları da tamamladım. Şöyle bir daha bakalım. Hatamız olmasın hiç. Hata görünmüyor. Hemen boyaya başlayalım. Dediğimiz gibi rengimiz bu renk güzel olacaktır. Hemen boyama işlemine başlayayım ben. Hop. Şuraya bak. Oo. Altın rengi oldu. Süper oldu. <laughs> Kankacığım güzel oldu araba. Lay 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 lay. Ve arabayı bitirdik. Kankacığım arabanı alabilirsin. Süper gezilere hazır ol. Ben de geliyorum ha. <laughs> Vay, bir araba daha geldi. Bu da Aysima kardeşimizin arabasıymış. Arabası bunun da çok kötü. Bayağı masraf çıkaracaksın Aysima, söyleyeyim sana kardeşim. Oha, kapılar gitmiş. Motor cayır cayır yanıyor. <laughs> Sen bu arabayı git hurdacıya ver bence. Çok pahalı olacak bu sana. Neyse biz işimizi yapalım. Önce şu kapıları bir sökelim.
İşte biz böyle sökeriz. Hop. Başka var mı sökülecek bir yer? Bir de motorumuz var. Onu da sökelim. Her şey tamamdır. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Harika görünüyor. Her şey yolunda. Oo, hoş geldin eski ortak. Ne yapıyorsun? İşler nasıl? Ha, işler süper gidiyor. Tamam. Başarılar dilerim. Bana da yeni bir araba geldi. Aysima'nın arabası. Onu tamir ediyorum. Sana kolay gelsin. <laughs> Hemen astar boyamızı atıyoruz arkadaşlar. Hop. Mükemmel, mükemmel. Araba kendine gelmeye başladı. Araba gerçekten ışıl ışıl oldu ya. Süper görünüyor. Hemen gidelim iki tane kapı kapalım. Hop. Lay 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 lay. Oo. Bu arabayı nasıl yapsak acaba? Hangi renge boyasak? Ama ondan önce bir motorumuzu yerleştirelim. Motor bayağı para. Kaç paraymış motorumuz? Vay, 500. Sıfır motor alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben şöyle motorumu alayım. Kolay gelsin ustacığım. Hop. Bu da tamamdır. Sıra geldi boyaya. Hemen boyamaya başlayayım. Bu arabayı ne yapsam? Hangi renk? Pembik yapalım. Hop. Kardeşim pembik pembik yaptım arabanı. Lay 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 lay. Hop. Kaçar mı bizden? Şu arabaya bak, harika oldu. Araban hayırlı olsun. Yepyeni oldu. Çok para istiyorum ama. Ne istesem buna? Buna bir 500 bin lira verirsin artık. <laughs> Araba hurdaydı, bu kadar olur yani. Vay, Roblox kralı gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Senin arabayı da hallederiz, hiç merak etme. Oo, bayağı masraf çıkarmış ama. Motor gitmiş, lastikler gitmiş, kaporta çürümüş. Yenisini alsaydın keşke kardeşim. Arabaya baksana. Neyse tamir ederiz, hiç merak etme. İşimiz kırıp dökmek. Motoru da sökelim. Şu kapıyı da sökelim. Şu lastikleri de alalım. Evet. Bir tane lastiği kalmış. İki tane kapı. Hemen kapalım. Hop. İki kapı ustam. Ondan sonra da kaç lastikti <laughs> unuttum. Gelirim daha sonra.
Bir, iki. İki tane lastik. Ustam iki lastik. Hemen lastikleri de alalım. Lay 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 lay. Hop, bunu da takalım. Ustam bir motora ihtiyacım var. <laughs> Araba bayağı masraflı çünkü. Hop, motoru da alayım. Lay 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 lay. Hop, kapadık. Hemen temizlik işlemine başlayalım. Hemen temizleyelim şu lekeleri. Hop. Bakalım ışıl ışıl oldu. Harika görünüyor. Camda bir leke var. Onu da aldık. Kardeşim ne yapıyorsun? İşler yolunda mı? Ha, işler yolunda, anlıyorum. Benim de işler yolunda. Bayağı müşteriden başımı kaldıramıyorum. Hemen boya işlemine başlıyoruz. Bu arabayı ne renk yapsak acaba? Şöyle şık bir renk yapalım. Lay lay lay. Ne renk yapsam diye düşünüyorum. Renk kalmadı. Ama şu renk güzel gider buna. Oo. Süper, altın gibi oldu her yeri. Evet Roblox kralı kardeşim. Araban harika oldu. Gelip alabilirsin sen de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi servisi büyüttük. Biz de büyüdük artık. Sizleri de beklerim servisime. Arızalı arabanız varsa, boyaya ihtiyacınız varsa, motor tamiri falan hepsini yapıyoruz. Pratik oyun servise bekliyoruz herkesi. Şaka şaka tabii ki arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.